Merhabalar, 2019-2020 LGS sınavı için Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek sorulardan veri işleme konumuzla devam ediyoruz. Kasım ayı 10. sorumuzda bir matematik öğretmeni bir manavın günlük sattığı meyve miktarlarını gösteren bir tablo hazırlamış ve öğrencilerinden bu tablodaki verileri daire veya sütun grafiğinde göstermelerini istemiştir. Bu sınıftaki öğrencilerden Hayat bu meyvelerden 4'ünün satış miktarını gösteren bir sütun grafiği, Zeynep ise meyvelerin satış miktarlarının dağılımını gösteren bir daire grafiği çizmiştir. Bunu Hayat çizmiş, diğerini ise Zeynep çizmiş. Bize sorulan soru ise bu manavda günlük satılan portakal miktarı en az kaç kilogramdır? Şu kısmı soruyor. Şimdi burada diğer meyvelerin açısı belli mi? Değil. Diğer meyvelerin açısını bulacak olursak 90, 30, 30'u topladığımızda 90, 30 ve 30'u topladığımızda 150 derece yapacak. Bu kısmı bulabilmek için de 360'tan 150 dereceyi çıkartırsak diğer meyvelerin açısının 210 derece olduğunu bulabiliriz. Şu kısım 210 derece. Peki soldaki Hayat'ın çizdiği sütun grafiğine bakarsak kivi, mandalina, ayva ve elmaların toplamı neye eşittir? Diğer meyvelerin sayısına eşittir. Kivi kaç tane? 10. Mandalina 45, ayva 15 tane ve elma 35 tanedir. Burada diğer meyvelerin sayısını toplayacak olursak yani 10, 45, 15 ve 35'in toplamını alacak olursak burası 105 tane meyve yapacak. Şimdi bu 105 meyve neye eşit? Diğer meyvelere eşit. O zaman şöyle bir orantı kurabiliriz. 210 derecelik kısımda 105 tane meyve varsa bize neyi sormuştu? Portakal miktarını sormuştu. 90 derecelik kısımda kaç tane portakal var diye bir orantı kurabiliriz. Burada da istersek içler dışlar çarpımı yaparız ya da sayılara dikkat edersek 210'un yarısı 105'tir. O zaman 90'ın yarısından soru işaretini kaç alabiliriz? 45 kilogram portakal alıp C şıkkı diyebiliriz. Aralık ayı 3. örnek sorumuzda bir ilkokulda sanat, kültür, yaşam, spor ve bilim alanlarında tasarım beceri atölyeleri kurulmuş. Her öğrenci tercih ettiği alandaki atölye çalışmalarından birine katılmıştır.
Aşağıdaki daire grafiğinde bu okuldaki öğrencilerin tercih ettiği tasarım beceri alanlarına göre dağılımı, sütun grafiğinde ise sanat alanındaki atölye çalışmalarına katılan öğrencilerin dağılımı verilmiştir. Soldaki daire grafiğinde sanatın merkez açısı belli olmadığı için 60, 60, 90 ve 30 dereceyi topladığımızda 240 derece elde ederiz. 360 dereceden yani tüm durumdan 240'ı çıkardığımızda sanatın merkez açısının 120 derece olduğunu söyleyebiliriz. Sanata katılan öğrenci sayısını bulmak için de sağda verilen sütun grafiğinden yararlanırız. Bu ilkokuldaki toplam öğrenci sayısı kaçtır diye sorulmuş. Sağdaki sütun grafiğinden yararlanarak sanat atölyesine kaç tane öğrenci katıldığını bulabiliriz. 40 öğrenci ahşap metal, görsel sanatlara 80 öğrenci, müzik atölyesine 60, 40, 80 ve 60'ın toplamından sanat atölyesine toplamda 180 öğrencinin katıldığını söyleyebiliriz. Buradan da tek bir orantıyla toplam öğrenci sayısına ulaşabiliriz. 120 derecelik kısımda yani sanata ait merkez açısı 120 dereceydi. Kaç öğrencimiz var sanata giden? 180 öğrencimiz. Bize tamamını sormuştu. O zaman 360 derecede kaç öğrenci olduğunun orantısını kurarız. 120'nin 3 katını almış 360 elde etmek için 3 ile çarpılmış. Biz de 180'i 3 ile çarptığımızda toplam öğrenci sayısının 540'a yani C şıkkına eşit olduğunu söyleyebiliriz. Aralık ayı 5. örnek sorumuzda bir firmanın 2018 yılında sattığı bisikletlerin sayısının 4 renge göre dağılımını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Grafikte bize 68, 66, 60 ve 24 diye göstermiş fakat parantez içerisinde 1000 ile çarpmamız gerektiğini söylemiş. Bu firma 2019 yılında siyah ve mavi bisikletlerden 2018 yılında sattığı kadar sayıda üretmiş ancak bunların 12.000 siyah ve 6.000 mavi bisikletini satamamıştır. 2019 yılı için şöyle dersek, ürettiği ve sattığı bisikletler, ürettiği bisikletler hangisinde eşit? Siyah ve mavide. Siyah bisikletten ne kadar üretilmiş? 66.000. Mavi bisikletlerden ne kadar üretilmiş deriz? 60.000. Fakat 12.000 siyah satamamış. Burada binlik kısmını silersek, çünkü burada da bin kısmını almamıştık. 66'dan 12.000'i çıkardığımızda geriye 54.000 tane 2019 yılında siyah bisiklet sattığını söyleyebiliriz. Mavilerden ise 6.000 kadarını satamamış. 60 eksi 6'dan 54.000 mavi bisiklet sattığını söyleriz.
Bunların yanında 2018 yılındaki satış sayısından 12.000 fazla sayıda beyaz, 4.000 fazla sayıda kırmızı bisiklet üreterek beyaz ve kırmızı bisikletlerin tamamını satmıştır. İlk olarak beyaza baktığımızda 24.000 satış yapılmıştı. Bundan beyaz bisikletlerden 12.000 fazla sayıda beyaz satış yapılmış. O zaman 24 artı 12'den 36.000 tane 2019 yılında satılmıştır. Kırmızılara baktığımızda grafikten 68.000 olduğunu görüyoruz. 4.000 fazla sayıda üretilip satılmış. 68'e 4 eklediğimizde 72.000 tane kırmızı bisiklet satışı yapılmıştır diyebiliriz. Toplam bisiklet satışına bakacak olursak şu kısımda 54, 54, 36 ve 72'nin toplamından toplamda 216.000 tane 2019 yılında bisiklet satışı yapılmıştır. Soruda ise bu firmanın 2019 yılında sattığı bisikletlerin sayısının 4 renge göre dağılımını gösteren daire grafiğini sormuş. Daire grafiğini oluştururken merkez açılarını bulmamız gerekiyordu. Her birinin ayrı ayrı merkez açısını bulmaktansa 54, 36 ve 72 sayıları her biri 18 ile bölündüğü için 18'e bölüp sadece 18 tane bisikletin merkez açısını bulmuş oluruz. Buradan da 54 bölü 18'den 3, 36 bölü 18'den 2, 72 bölü 18'den 4 elde ederiz. Bu sayede tek bir orantı kurabiliriz. Yani 360 derecelik kısımda toplamda 216 tane bisiklet satışı yapıldıysa 18 tane bisikletin merkez açısı kaçtır? Burada 216'yı kaça böldüğümüzde 18 elde ederiz? 12'ye böldüğümüzde o zaman 360'ı da 12'ye bölersek 30 derece elde ederiz. Yani 18 tane bisikletin merkez açısı 30 dereceye eşittir. 54 18'in kaç katıydı? 3 katı. O zaman 3 çarpı 30'dan merkez açımız 90 derece. Mavilerin merkez açısı da 90 derece. Beyazlara baktığımızda 30 ile çarptığımızda 60 derece. Kırmızıların merkez açısı ise 120 dereceye eşit olacak. Şıklara baktığımızda mavi ve siyahın 90 derece olması gerektiğini, B şıkkını eliyoruz mavi 100 derece, D şıkkını eliyoruz mavi 75 derece. Beyazlara baktığımızda beyazların 60 derece olması gerekiyor. C şıkkında da beyaza 45 derece vermiş. C şıkkını da eledik. Cevabımız A şıkkı olmalıdır. Burada da siyahın açısı verilmemiş ama 360 dereceden çıkardığımızda toplamlarını 90 derece olarak bulacağız. Cevabımız A şıkkı diyebiliriz.
Ocak ayı 4. örnek sorumuzda Mehmet amcanın her biri 10 dekar olan iki farklı bahçesi vardır. Bu bahçelerin birinde kivi, diğerinde fındık üreten Mehmet amca aynı zamanda arıcılık da yapmaktadır. Aşağıda ürünlerin 2019 yılındaki satış fiyatlarını gösteren bir tablo ve Mehmet amcanın 2019 yılında bahçelerinin birer dekarlık bölümlerinden elde ettiği fındık ve kivi miktarlarını gösteren grafik verilmiştir. Mehmet amcanın ürettiği tüm fındık ve kivi miktarlarını bulabilmemiz için birer dekarlık kısmını vermiş. Fakat 10 dekarlık bahçesi var. O yüzden her birini 10'la çarptığımızda bir dekarlık kısımda 180 kilogramlık fındık var. 180 çarpı 10'dan 1800 kilogramlık fındık, 100 çarpı 10'dan 1000 kilogramlık kivi üretimi yaptığını söyleyebiliriz. Bu ürünlerin her birinin 1 kilogramının satış fiyatı lira cinsinden birer tam sayıdır. Tabloda almamız gereken fiyat aralıklarını vermiş. Bunlar arasında birer tam sayı seçmemiz gerekiyor. Mehmet amca 2019 yılında ürettiği ürünlerin tamamını satarak 53.500 TL gelir elde etmiştir. Buna göre Mehmet amca en fazla kaç kilogram bal satmıştır? Balın kilogramını bulabilmemiz için ilk olarak fındık ve kividen toplam elde ettiği geliri bulmamız lazım ki tüm durumdan çıkartalım. Fındık 1800 kilogramdı. Fakat fındıktan elde edilen 1 kilogramdan elde edilen gelir 16 ile 11 aralığında. Bu aralıkta alabileceğimiz minimum değeri seçersek ancak baldan elde edilen maksimum kilogramı bulmuş oluruz. 11 ile 16 arasında 12 TL olarak kabul edersek 1800 çarpı 12'den sonucumuzun 21.600 TL çıktığını görebiliriz. Kivi ise toplamda 1000 kilogram satış yapılmıştı. Kilogram fiyatı ise 3 ile 9 arasındaki yine minimum değeri alacağız. 4 TL'dir. 1000 çarpı 4'ten 4000 TL kividen elde ettiği gelirdir. Fındık ve kivinin toplamına bakacak olursak 21.600 ile 4000 TL'yi topladığımızda 25.600 TL kivi ve fındıktan elde ettiği gelir olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da tüm durumdan çıkartırsak, yani tüm tamamında kazandığı ücret 53.500 liraydı. 25.600'ü çıkardığımızda ise 27.900 lira baldan elde ettiği gelirdir. Şimdi baldan toplamda kaç kilogram üretildiğini sormuştu bize. Kaç kilogram satış yapıldığını. Elde ettiği gelir 27.900 ise bulduğumuz fiyata bölmeliyiz bunu. Fiyatın ise minimum değerini seçmeliyiz ki en fazla değerini bulalım. 30 ile 51 arasında alabileceğimiz minimum değerse 31 TL'dir. 27.900 TL'yi 31 ile böldüğümüzde 900 kilogramlık bal satmıştır diyebiliriz. Cevabımız B şıkkı olmalı. Şubat ayı örnek sorularımızdan dördüncüsünde aşağıdaki grafikler bir barınaktaki köpeklerin türlerine göre sayılarının Ocak ve Şubat aylarındaki dağılımını göstermektedir. Soldaki Ocak ayı, sağdaki ise Şubat ayı olarak verilmiş. Her ikisinin de C'lik kısmının merkez açısını bilmiyoruz. O zaman merkez açıyı bulmak için her ikisinde de 120 ile 90'ı toplayıp 360 dereceden çıkardığımızda merkez açının 150 derece olduğunu bulabiliriz. Şubat ayında barınaktaki köpek sayısı Ocak ayındaki köpek sayısının 2 katına eşitmiş. Buna göre bu barınaktaki köpeklerin türlerine göre sayılarının Ocak ve Şubat aylarındaki dağılımını gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi şıklara dikkat edersek her birinde Ocak ayı için 3, 4, 5 olarak vermiş. Yani A'ya 3K, B'ye 4K ve C'ye 5K kadar dersek her birinin toplamı, tüm durumu 12K'ya eşit olacak. Bize şöyle bir cümle kurmuştu. Şubat ayındaki köpek sayısının miktarı Ocak ayındaki köpek sayısının miktarının 2 katına eşittir. O zaman 12K'nın 2 katını aldığımızda Şubat ayında toplamda 24K kadar köpek vardır diyebiliriz. Şubat ayına ayrı ayrı baktığımızda ise A'nın merkez açısı 120 derece, B'nin merkez açısı 90 derece ve C'nin merkez açısı 150 derecedir. Şimdi bunu sadeleştirip her biri 30 ile bölünüyor. Her birini 30 ile böldüğümüzde 120 bölü 30'dan 4, burası 3, C ise 5 çıkacak. Şimdi şöyle bir orantı kurup Şubat ayındaki A, B, C'ye ait köpek sayısını bulabiliriz. Tüm durumumuza baktığımızda merkez açımız 360 derece, köpek sayısı ise 24K kadardı. O zaman biz her biri 30'a bölünen sayılar olduğu için 30 derecelik kısımdaki köpek miktarını bulursak içler dışlar çarpımı yapmamıza gerek yok. Çünkü 360'ın burada 12'ye bölmüş. Biz de aynı şekilde 24K'yı 12'ye böldüğümüzde her bir 30 derecelik kısımda 2K kadar köpek olduğunu söyleyebiliriz. ABC bölümlerindeki her bir köpek miktarını bulabilmemiz için 30 derecelik kısma 2K kadar demiştik. 4 çarpı 2K'dan A'lık kısımda 8K kadar köpek olduğunu söyleriz. 3 çarpı 2K'dan B'de 6K kadar, 5 çarpı 2K'dan C'de 10K kadar köpek olduğunu söyleriz. Şimdi bunu şöyle dersek A, B, C olarak A'da 8K kadar, B'de 6K kadar, C'de ise 10K kadar. Şıklara baktığımızda A şıkkında mavi kısımda 6 tane köpek olduğunu söylüyor. Fakat 8'in katı olmalıydı. O yüzden A şıkkını eleriz. B şıkkına baktığımızda 3 demiş. Yanlış. C şıkkına baktığımızda A 8, B 6, C 10. O yüzden bizim değerlerimiz eşit olduğu için cevabı C şıkkı diyebiliriz. Nisan ayı 9. örnek sorumuzda bir konfeksiyon atölyesinde Mart ayı boyunca toplam 3600 tane ürün dikilmiştir. Aşağıdaki daire grafiğinde bu ürünlerin türlerine göre dağılımı, sütun grafiğinde ise türlerine göre bu ürünlerin yüzde kaçının defolu çıktığı gösterilmiştir. Sağdaki sütun grafiğine baktığımızda %10 pantolon defolu, %5 etek, %20 kazak ve %15 gömleğin defolu olduğunu söyleyebiliriz. Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin 135 tanesi defolu olup, yani şuradaki %15'lik kısım 135 taneye eşittir diyebiliriz. Defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşittir. Yani pantolonların %10'u ile kazakların %20'si birbirlerine eşitmiş. Bize ise atölyede Mart ayında dikilen eteklerin kaç tanesi defoludur diye sormuş. Soruya ilk olarak gömleklerden yola çıkarsak, gömleklerin %15'i 135'e eşitti. Tamamını bulmak için %100'ü kaçtır diye orantı kurduğumuzda 15'in 9 katı 135 yapıyorsa 100'ün de 9 katını aldığımızda toplamda 900 tane gömleğimiz olduğunu söyleyebiliriz. Yani şuradaki sarı bölge 900 tane gömleğe eşittir. Kazak sayısını bulabilmek için de nereden yararlanırız? Soldaki daire grafiğinden. Çünkü 360 derecelik kısmımızda 3600 tane ürün dikilmişse 50 derecelik kısmımızda kaç tane ürün dikilmiştir diye orantı kurduğumuzda 360'ın 10 katını almış. Biz de 50'nin 10 katını aldığımızda 500 tane kazak dikildiğini söyleyebiliriz. Şu kısımda bize defolu kazaklarla defolu pantolonların sayısının eşit olduğunu söylemişti. O zaman defolu kazağımıza baktığımızda %20, 500'ün %20'sini hesapladığımızda sıfırları sadeleştirdik. 5 kere 20'den 100 tane defolu kazak olduğunu söyleriz. Bu kısma 100 tane dersek aynı şekilde pantolonların defolu olan kısmına da 100 dememiz gerekiyor. Yani pantolonların tüm sayısına ulaşmak için, yani şu kısmı bulabilmemiz için %10'u 100 tane pantolonsa pantolonların tamamı yani %100'ü kaçtır diye orantı kurduğumuzda yine 10 katını almış. Biz de 100'ün 10 katını aldığımızda 1000 tane pantolon olduğunu söyleyebiliriz. Şu kısma 1000 tane yazmamız gerekiyor. Son olarak eteklerin sayısını bulmak için de soldaki daire grafiğine baktığımızda 1000 tane pantolonumuz, 900 tane gömleğimiz ve 500 tane eteğimiz vardı. Bunların toplamı 2400 tane ürün yapacak. Tüm ürünlerimizin sayısı 3600'den 2400'ü çıkardığımızda 1200 tane etek üretildiğini söyleriz. Fakat bize eteklerin defolu kısmını sormuştu. Son olarak da 1200'ün eteklerin %5'i defolu olduğu için 5 bölü 100'e çarptığımızda sıfırları sadeleştiririz. 12 çarpı 5'ten 60 tane defolu etek olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkıdır. İkinci Nisan ayı örnek sorularından 6.sında aşağıdaki ulaşım aracı insanların kullanımı için şehrin belli yerlerine bırakılmaktadır. Bu araç bir cep telefonu uygulaması kullanılarak kiralanabilmekte ve ödemesi aynı uygulama kullanılarak yapılabilmektedir. Bu zaten şu dönemde İstanbul'da da çok popüler olan bir uygulama. Başlangıç ücreti olarak ne kadar yol gidersek gidelim ilk önce 1 lira 99 kuruş ödeyeceğimiz bilgisini vermiş. Aynı zamanda her dakika için 1 dakika geçtiğinde ne kadar ödeme yapılması gerekiyormuş? 0 lira 59 kuruş. Bu aracı kullanarak başlangıç noktasından yola çıkan bir kişi sırasıyla 1, 2, 3 numaralı uğrak yerlere varıp tekrar burada görüldüğü gibi başlangıç noktasına geri dönüyor. Bu kişi başlangıç noktasından 1 numaralı uğrak yerine vardığında bu ulaşım aracını teslim etmiş olsaydı şu kadarlık bir ödeme yapar. Bunu da tablo üzerinden göstermiş. Ne kadar ödeme yapıyor? 10 lira 84 kuruş. Diyor ki soruda, buna göre bu kişi 3 numaralı uğrak yerine vardığında ulaşım aracını teslim etmiş olsaydı ne kadar ödeme yapardı? Şimdi bizim burada daire grafiğinde verilen açılarımız var ama gri ve kırmızı kısmın açıları verilmemiş. Zaten bize şunu soruyor. Başlangıç noktasına geri dönmesini istemiyor. Başladığımız noktadan 1'e gidecek, 2'ye, 3'e burada teslim etmiş olması gerektiğini soruyor. Yani bizim aslında burada sarı bölgeyi almamamız gerekiyor. O zaman hangi kısımda işlem yapacağız? Mavi, kırmızı ve gri. Mavi, kırmızı ve gri'nin toplam açısını bulmak istiyorsak sarının açısını çıkarmamız lazım. Yani toplamda 360 derecedir merkez açı. Sarının açısı 120 derece olduğu için bunu çıkardığımızda geriye 240 derecelik kısımda geçen süreyi bulmamız gerekiyor aslında bizim.
Buradaki tabloda ise başlangıç noktasından 1 numaralı uğrak yere kadar gittiğinde 10 lira 84 kuruş ödediğini söylüyor. Peki ben 10 lira 84 kuruştan başlangıçta ödediği 1 lira 99 kuruşu çıkartsam ne kadar kalacak? 8 lira 85 kuruş. Bunu da her dakika geçtiğinde 0 lira 59 kuruş ödeme yaptığı için 0.59'a böldüğümüzde kaç dakika 1 numaralı uğrak yere gittiğini bulabiliriz. 8.85 0.59'a böldüğümüzde 15 dakika çıkmalı. Demek ki şuradaki maviyle gösterilen 100 derecelik açılık kısmın 15 dakika kadar sürmesi gerekiyor. Ama bize kaç dakika lazım? 240 dakikalık kısım lazım. Çünkü 3. yere gitmesi gerekiyor. Hemen şöyle bir orantı kurabiliriz. 100 derecelik kısımda 15 dakika sürdüyse ulaşımı, 240 derecelik kısımda kaç dakika sürmüştür diye bir orantı yaparız. Buradan da 240 çarpı 15 bölü 100'den bu 3600 yapacak. 100'e böldüğümüzde de 36 dakika çıkmış olacak. Yani başlangıç noktasından 3 numaralı uğrak yere gittiğinde toplamda 36 dakika geçiyormuş. Şimdi bu kişinin toplamda 36 dakika giderek ne kadar ödeme yaptığını son olarak hesaplamamız gerekiyor. 36 dakika her dakikada 0 lira 59 kuruş ödüyorsa 36 ile 0 lira 59 kuruşu çarptığımızda 21 lira 24 kuruş çıkması gerekiyor. 21 lira 24 kuruşun üzerine de açılış ücretine kadardı 1 lira 99 kuruş. 1 lira 99 kuruşu eklememiz gerekiyor. Bunları da topladığımızda 23 lira 23 kuruş çıkmalı. Cevabımız B şıkkı. Mayıs ayı 8. soruda öğrenci servis ücretleri öğrencilerin evlerinin okula olan uzaklıklarına göre belirlenir. Ne kadar uzaktaysa ev o kadar fazla servis ücreti alınır. Aşağıdaki grafikte bu ildeki okulların birinde 180 öğrenci servis ile okula gidip gelmektedir. Aşağıdaki daire grafiğinde bu öğrencilerin evlerin okula olan uzaklıklarının dağılımını göstermiş. Öğrencilerin ödedikleri bir aylık servis ücretinin toplamını sormuş bize. Demek ki her kısımda olan öğrenci sayısını bulmamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir orantı kurarsak. Tamamı ne kadardı daire grafiğinde merkez açının? 360 dereceydi tüm durum. Kaç tane öğrencimiz var tüm durumda? 180 öğrenci. O zaman sarı bölgeyi bulacak olursak 120 derecelik kısımda kaç öğrenci vardır diye bir orantı kurabiliriz. <clears throat> Burada içler dışlar çarpımı yapmak istemiyorum çünkü şöyle bir bağıntı var. 360'ın yarısı 180. O zaman 120'nin yarısından 60 tane öğrenci sarı bölgede olmalıdır deriz. Aynı şekilde 90 derece almış olsaydık da öğrenci sayısı yarısı kadar. O zaman burada da 45 öğrenci var. Geriye kalan beyaz kısımdaki öğrenci sayısını bulmak için de 60 ile 45'i topladığımızda 105 yapacak. Tüm durumdan yani 180'den 105'i çıkardığımızda beyaz olan bölgede 75 tane öğrenci olduğunu göreceğiz. Sarı olan kısım neydi? 4 kilometre ya da daha az. O zaman bu kısma ne demem lazım? 60 öğrenci var. 4 ile 8 kilometre arasında yani mavi kısımda 45 öğrenci, beyaz olan kısımda da 75 öğrenci var. Bunların her birini çarptığımızda öğrenci sayısıyla öğrencilerin toplamda ne kadar ücret ödediklerini bulabiliriz. 60 ile 350'nin çarpımından 21.000 yapacak. 45 çarpı 400 18.000 olacak. 75 çarpı 450 ise 33.750'ye eşit çıkacak. Bize bunların toplamını sormuş. Toplamını aldığımızda ise 72.750 TL çıktığını göreceğiz. Cevabımız C şıkkı olacak. 2. Mayıs ayı örnek sorularımızdan sonuncusunda Ozan'ın telefonundaki tüm fotoğraflar telefonunun hafızasında toplam 300 MB alan kaplamaktadır. Ozan telefon hafızasında yer kalmadığı için telefonundaki tüm fotoğrafları internet ortamına yükleyip telefon hafızasından silmeye karar vermiştir. Ozan 4 gün boyunca bu fotoğrafları internet ortamına yüklemeye devam etmiş ve her gün sonunda internet ortamına yüklediği fotoğrafları telefonunun hafızasından silmiştir. Aşağıdaki grafikte bu süre boyunca Ozan'ın telefonunda kalan fotoğrafların telefon hafızasında kapladığı alanların günlük değişimi gösterilmiştir. Şimdi tüm durumumuz neydi? 300 MB. 300 MB'lık alanından birinci gün ne kadarlık bir silme işlemi yapmış? Kalanımıza bakıyoruz, ne kadar? 200 MB. O zaman birinci gün 300 eksi 200'den 100 MB'lık kısmını silmiştir diyebiliriz. Aynı şeyi diğerleri için de yaptığımızda ikinci gün elinde toplamda 200 MB kalmıştı. 120'ye düşmüş. O zaman 200 eksi 120'den 80 MB'lık kısmını söyleyebiliriz sildiğini.
Üçüncü gün sildiği kısmı bulabilmek için de elinde kalan 120 megabayttı. 120 megabayttan 60 megabayta düşmüş. O zaman 120 eksi 60'tan 60 megabayt silmiştir diyebiliriz. Üçüncü gün elinde kalan 60 megabayttı. Dördüncü gün tamamını silmiş. O zaman 60 megabaytlık kısmını silmiştir deriz. Üçüncü ve dördüncünün megabaytları birbirine eşit. Buna göre Ozan'ın internete yüklediği fotoğrafların toplam boyutunun günlere göre dağılımını gösteren daire grafiğini sormuş. Yani burada daire grafiklerinde megabaytların her birinin kapladığı merkez açıları bulmamız gerekiyor. Burada merkez açıları bulurken de şimdi her biri için 4 tane orantı kurmamıza gerek yok. 3. ve 4. gün birbirine eşit olduğu için 60 megabaytlık kısmın merkez açısını bulursak hem de şıklardan eleme yapabiliriz. Tüm durumumuz merkez açımız 360 dereceydi. Toplam kapladığı alansa 300 megabayttı. Bizim hangi kısmı bulmamız gerekiyor? 60 megabaytlık kısmı. 60 megabaytlık kısmının merkez açısı kaç derecedir diye orantı kurduğumuzda burada içler dışlar çarpımızı yapmamıza gerek yok. Çünkü 300'ü kaça böldüğümüzde 60 elde ederiz? 5'e. Aynı şekilde 360'ı 5'e böldüğümüzde merkez açısını bulmuş oluruz. Bu da 72 derece yapacaktır. Demek ki bize verilen 3. gün 60 megabaytlık kısmın merkez açısı 72 derece olmalıdır. Şimdi şıklara baktığımızda A şıkkında 3. gün evet 72 derece ama 4. günü de bulmamız gerekiyor burada kaç derece olduğunu. Fakat diğer şıklara baktığımızda 3. ve 4. gün B şıkkında 15'er derece elememiz lazım. Aynı şekilde C şıkkında 30'ar derece verilmiş. D şıkkına baktığımızda 4. günün açısını bilmiyoruz ama 3. gün 96. Bu da kesinlikle yanlış olacak. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Emin olmak istiyorsak da 4. günün merkez açısını 120, 96, 72'yi toplayıp 360 dereceden çıkardığımızda buradaki açının da 72 derece eşit olduğunu görebiliriz.